Yoğurt, tarih boyunca pek çok kültürde sağlıkla ilişkilendirilmiş değerli bir besindir. Fermente bir süt ürünü olan yoğurt, hem besleyici yapısı hem de işlevsel faydalarıyla modern beslenme dünyasında da yerini korumaktadır. Her gün düzenli olarak tüketilen doğal yoğurt, insan sağlığı üzerinde olumlu etkiler yaratmakta, bedenin birçok temel fonksiyonunu desteklemektedir. İçeriğinde bulunan yüksek miktarda kalsiyum, protein, vitamin ve özellikle probiyotikler sayesinde yoğurt, sindirimden bağışıklığa, kemik sağlığından ruh haline kadar geniş bir alanda katkı sağlar. Yoğurdun en temel özelliklerinden biri sindirim sistemini düzenlemesidir. İçeriğinde bulunan canlı probiyotik bakteriler, bağırsak florasının dengede kalmasına yardımcı olur. Bağırsaklarımızda yaşayan bu faydalı mikroorganizmalar, sindirimi kolaylaştırır, zararlı bakterilerin çoğalmasını önler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle antibiyotik kullanımı sonrasında bozulan bağırsak dengesi, yoğurt gibi probiyotik açısından zengin gıdalarla yeniden kurulabilir. Bu da daha sağlıklı bir sindirim süreci, daha düzenli bir bağırsak hareketi ve genel olarak daha güçlü bir metabolizma anlamına gelir. Kemik sağlığı açısından da yoğurt oldukça değerli bir kaynaktır. Kalsiyum bakımından zengin olması, özellikle çocukluk, ergenlik ve yaşlılık dönemlerinde kemik gelişimi ve korunması açısından büyük önem taşır. Osteoporoz gibi kemik erimesi hastalıklarının önlenmesinde yoğurt tüketimi destekleyici bir rol oynar. Aynı zamanda içerdiği D vitamini, fosfor ve magnezyum gibi minerallerle birlikte kalsiyumun emilimini artırır. Bu da kemik yoğunluğunun korunmasına yardımcı olurken, ileri yaşlarda düşme ve kırık riskini de azaltır. Yoğurt aynı zamanda kaliteli bir protein kaynağıdır. Kas gelişimini destekleyen, vücut hücrelerinin onarımında ve hormonların üretiminde görev alan protein, yoğurt sayesinde kolayca alınabilir. Spordan sonra tüketilen bir kase yoğurt, kas dokusunun yenilenmesine katkı sağlarken, uzun süre tok kalmayı da sağlar. Bu özelliğiyle diyet yapanlar için oldukça uygundur. Gün içinde fazla kalori almadan tokluk hissi veren yoğurt, kilo kontrolüne de yardımcı olur. Özellikle ara öğünlerde tüketilen yoğurt, kan şekerini dengeler ve ani açlık krizlerini önler. Bağışıklık sistemi üzerindeki etkileri de oldukça dikkat çekicidir. Yoğurttaki probiyotikler, bağırsaktaki bağışıklık hücrelerini aktif hale getirerek enfeksiyonlara karşı koruma sağlar. Yapılan birçok araştırma, düzenli yoğurt tüketiminin soğuk algınlığı, grip gibi hastalıklara yakalanma riskini azalttığını göstermektedir. Ayrıca bazı çalışmalar, yoğurdun alerjik reaksiyonları azaltıcı etkileri olduğunu da ortaya koymuştur. Bağışıklık sistemi sağlıklı olan bireyler, sadece hastalıklara karşı daha dirençli olmakla kalmaz, aynı zamanda daha enerjik ve zinde hissederler. Yoğurt tüketiminin kalp sağlığına da olumlu etkileri vardır. Özellikle yağsız veya az yağlı yoğurtlar, kötü kolesterolü düşürürken, iyi kolesterol seviyesini korur. Aynı zamanda kan basıncını dengeleyerek hipertansiyon riskini azaltabilir. Yoğurt, içerdiği potasyum sayesinde damarların genişlemesine yardımcı olur ve kan dolaşımını iyileştirir. Kalp-damar hastalıklarının önlenmesi açısından günlük bir porsiyon yoğurt tüketimi oldukça faydalı olabilir.
Bunun yanı sıra yoğurdun antiinflamatuar, iltihap önleyici etkisi, kalp sağlığını koruyan diğer bir özelliğidir. Ruh sağlığı açısından da yoğurt beklenenden fazla katkı sağlar. Bağırsak ve beyin arasındaki bağlantı, günümüzde bilimsel olarak bağırsak-beyin ekseni şeklinde tanımlanmakta ve bu eksende probiyotiklerin önemli rol oynadığı bilinmektedir. Bağırsaklardaki sağlıklı bakterilerin dengede olması, serotonin gibi mutluluk hormonlarının üretimini artırır. Bu durum, depresyon, anksiyete gibi ruhsal durum bozukluklarının azalmasına katkıda bulunabilir. Yani sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da daha iyi hissetmek isteyen bireyler için yoğurt tüketimi tavsiye edilir. Cilt sağlığı söz konusu olduğunda da yoğurt, hem dahili hem de harici olarak fayda sağlayabilir. Tüketildiğinde içerdiği antioksidanlar sayesinde cildi serbest radikallere karşı korur ve yaşlanma belirtilerini geciktirir. Aynı zamanda yoğurdun içerdiği laktik asit, cildin yenilenmesini destekler. Harici olarak da yoğurt maskeleri ciltteki ölü hücreleri temizler, lekeleri azaltır ve doğal bir parlaklık sağlar. Cilt problemi yaşayan kişiler için, kimyasal ürünler yerine doğal yoğurt bazlı çözümler oldukça etkili olabilir. Yoğurt, diş ve ağız sağlığı için de oldukça faydalıdır. Kalsiyum ve fosfor içeriği, diş minesini güçlendirir ve diş çürümesini önler. Ayrıca ağız içinde zararlı bakterilerin çoğalmasını engelleyen doğal bir antibakteriyel etki yaratır. Şekerli tatlılar yerine yoğurtla yapılan doğal tatlılar tercih edilirse, hem diş sağlığı korunur, hem de fazla şeker tüketiminin zararlarından kaçınılmış olur. Diyabet hastaları için de yoğurt önemli bir besindir. Düşük glisemik indekse sahip olan yoğurt, kan şekerini ani yükseltmez ve dengede kalmasını sağlar. Özellikle meyveli yoğurtlar yerine sade, şekersiz yoğurt tercih edildiğinde hem tatlı ihtiyacı giderilir, hem de kan şekeri daha sağlıklı bir şekilde kontrol altında tutulabilir. Yoğurt, ayrıca insülin duyarlılığını artırarak tip 2 diyabet riskini azaltabilir. Bu nedenle şeker hastalığı riski taşıyan bireylerin düzenli olarak yoğurt tüketmesi önerilir. Kadın sağlığı açısından da yoğurt oldukça önemlidir. Vajinal flora, tıpkı bağırsak florası gibi dengede tutulması gereken bir yapıdır ve probiyotik içeriği sayesinde yoğurt bu dengeyi destekler. Böylece mantar enfeksiyonları ve idrar yolu enfeksiyonları gibi sorunların önüne geçilebilir. Ayrıca menopoz dönemindeki kadınlarda kemik yoğunluğunun korunmasına yardımcı olması da yoğurdun bir diğer avantajıdır. Adet döngüsünü düzenleyici etkileri olduğu yönünde de çeşitli gözlemler mevcuttur. Çocuklar ve bebekler için de yoğurt oldukça kıymetlidir. Sindirimi kolay olduğu için bebek beslenmesinde erken dönemlerde yoğurda başlanabilir. Bağışıklık sisteminin güçlenmesi, büyüme ve gelişme için gerekli olan besin öğelerinin karşılanması açısından çocukların günlük beslenmesinde yoğurda mutlaka yer verilmelidir.
Aynı şekilde yaşlı bireylerde de kemik erimesi riskine karşı yoğurt koruyucu rol oynar ve yaşla birlikte azalan sindirim fonksiyonlarını destekler. Tüm bu faydaları elde etmek için yoğurdun doğal ve katkısız olanının tercih edilmesi çok önemlidir. Evde mayalanmış yoğurt, katkı maddesi içermediği için en sağlıklı seçeneklerden biridir. Marketten alınan yoğurtlarda ise içindekiler kısmı mutlaka dikkatlice okunmalı. İlave şeker, koruyucu ya da renklendirici içermeyen ürünler tercih edilmelidir. Ayrıca yoğurdu sade tüketmek kadar, içerisine meyve, ceviz, keten tohumu gibi doğal eklemeler yaparak daha zengin ve lezzetli hale getirmek de mümkündür.